Ortada hiçbir şey yokken bana kötü davrandı. Bana iftira attı ve aileme de kötü davrandı. Ve sen bana onu al diyorsun. Kiren Neval'i arayıp ona her şeyi anlatmış. Ve Neval şimdi bu konuda sana kızamaz mı yani? <laughs> Olmaz. Bir daha böyle sinsice şeyler yaparsan yemin ederim seni öldüreceğim. Kes! Anne! Rezvan! Anne aç gözünü neyin var? Rezvan? Hey ne var hocala ne bağırıyorsun? Bak anneme ne olmuş? Ne oldu? Anne! Annemi sen öldürdün. Sakın ha. Bana yaklaşmayı aklından geçirme. Denesen bile seni buraya gömerim. Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.